Detay aldık. Nasıl olacak? Şu mu olacak? Nasıl olacak o iş?
Biraz şimdi detayı aldıysak geriye gelebilir miyiz?
Evet kameralar biraz açılabilir mi? Cihancığım. Biraz geriye doğru. Evet abi sen de biraz geriye doğru. Fotoğraf için lütfen bizi rahatlatın. Evet.
Biraz geri gelebilir miyiz?
Bütün oyuncular hep beraber buradayız.
Çok az geriye gelebilir miyiz? Babacığım biraz geri gel. Biraz geri gel abi.
Cihan gel böyle. Evet herkes burada. Şu anda herkes burada.
Evet böyle alabilir miyim?
Buradayız.
Buyurunuz.
Ben saçmalama.
Evet alıyorum.
Bozmadan ben alacağım hemen. Evet bozmayalım. Bendeyiz. Burak Bey bendeyiz. Öykü Hanım. Evet buyurun detay tamamdır.